Bu ekiple G T A bir başka, gelen giden vuruyor, atıyorum takla.
Ne oluyor lan?
Karakterim iç ses, hepinizi ezerim. Haydi başlasın, gelelim aşka. Herkese merhaba gençler, yepyeni bir G T A heyecanına hepiniz hoş geldiniz. Karşımda Ümit var, Emrecan var ve Ozan var. Selam gençler.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm, aleykümselam.
Gördüğünüz gibi yeni yarışçı kıyafetim var üzerimde gençler. Bakalım neler olacak, ben de bilmiyorum. İki tane çok güzel haritamız var ve direkt başla diyoruz. İşte Ozan'ın çizgili pijamalı, at kafalı <laughs> saçma sapan karakteri niye o çıkıyorsa karşıma. Pekala.
Evet, merhaba.
Direkt play diyoruz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı gençler?
Yok abi, like atmayı unutmasınlar.
Selamun aleyküm.
Duydunuz. Duydunuz Emrecan'ı. Like atmayı unutmasınlar dedi. Ve ilk haritamız başlıyor. Sizlerden güzel bir beğeni bekliyorum.
La
Anam ne oldu? Light blue.
aşağı düştük abi.
Tamam, light blue olsun. Bu arada gençler bakın, iç sesin ee, kıyafetimi değiştirdim. Sevgililer günü özel kıyafeti bu. Aa, yakışmış değil mi?
Vay yavrum vay.
Efsane ya, kırmızılar için.
Hangi şeye motoru seçeyim ben?
Abi.
Kafana göre.
Oha, sen cidden öyle bir şey yap, üşenmedin mi?
Hayır, gittim vallahi sevgililer günü özel kıyafeti seçtim kardeşim.
Arkadaşlar işte sorumlu adam dediğiniz böyle olmak zorunda ve ben Hasan abi hala çorba iç.
Aynen. Benim adım iç ses. Hem FIFA oynarım hem P E S.
Hasan abi çorba iç, çorba içiyorum o ara.
Efendim.
Ne oluyor lan?
Çorba mı içiyorsun? Afiyet olsun. O ne ya?
Allah razı olsun.
Gençler çok enteresan bir harita. Bir dakika.
Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Ne oluyor oğlum?
Ana! Ben beş puan aldım diye durdum orada. <laughs> Allah kahretsin ya.
İşte bu.
Lan ben yetişemedim.
Abi ben beş puan üzerinde durdum.
Ne oldu?
Aşağı ineceksiniz. Aşağı soldan.
Ya grind yapa yapa ya.
Aynen. Ama aşağıyı göremiyorum. Hop. Hadi ulan. Hadi ulan glide yap. Yap glide. Hayır. Hayır. Neden yapamadım ya? Biraz hızlanmam gerekiyordu belki de.
Abi Glide ne oluyor? Allah rızası için bana da söyle.
Motorun arkasını kaldıracaksın
Kanka motor.
Oo!
Ozan.
Başa dönüyor.
Öne doğru düşsün diye.
Ben bitirdim.
Ha.
Ben araba değiştireceğim şimdi.
Yok artık Emrecan ya.
Vallahi.
Abi glide denince akla hemen onun adı gelir. Emcan, Emcan, Emcan.
Oha bir de aşağı atıyor.
Estağfurullah abicim.
Abi yapamıyorum glide'ı ben. Hadi, hadi.
Yaptım oley be. Öbürü nerede?
Evet be, ama öldüm, inanmıyorum. <laughs> Hayır ya. Çok uğraşmıştım ya. Aha, checkpoint almışım. Tamam, o da iyidir. Devam abicim. Tamam, gerisi kolay.
La.
Abi ileride ileride imkansız motor parkur var daha.
Olsun olsun, şuralardan bir ineyim daha da. Bir görelim yani ya arkadaş. Basit yer.
Oha yetişmedi.
Ha, olsun, aldım checkpoint'i. Aldım checkpoint'i.
Ha, aldım lan, aldım aldım ben de.
Sen orada bir delik var. İçine girdin mi onun? beş.
Evet abi evet.
Helal olsun sana be. Glide'ların profesörü. <laughs> Yamuldum. Burası çok zor işte. Burayı iyi tutturmam lazım. Haydi bakalım kemik.
Oh be.
Abi ya, Ümidi nasıl yapıyorsun?
Hadi. Hadi.
Oğlum son zor ilk defa yaptım lan.
Hadi. Allah. Aha. Aha.
Abi çok zor.
Hayır. Hayır.
Aynen.
Sıkışma sakın.
Abi.
Checkpoint al. Hayır, iç ses, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorum ben? <laughs> Abi çok saçma sapan bir şey oldu.
Abi ileride var ya binlerce imkansız yer var ha.
Ya.
Kanka bu ne?
Hadi be, bu sefer olsun.
Allah.
Kaldır ulan önünü.
Hayır.
Kaldırabildiğin kadar kaldır. Yeter. Hadi. Evet. Lütfen. Hadi. Olur, yaparsın iç ses. Zıplat mıplat bir şey yap. Önünü kaldır. Lan yaparsın ya. Olur belki. Olur belki, oldu valla. İnanmıyorum.
Abi bu ne?
Helal olsun sana iç ses be sonunda ya. Vay arkadaş. Of. Gençler burası e, şöyle söyleyeyim. Söylemeyi unuttum. Allah. <laughs> Aşağı uçtu bir dakika.
Emrecan burada bir yer var, direkt sağa atıyor. Neden?
Bu haritada gençler motor motor becerilerimizi
Kanka bilmiyorum.
Abi.
gösteriyoruz. Öyle diyeyim size.
Ümit abi bak buraya gel, buraya gelen var ya.
İşte bu kadar. Motor becerisi bu kadar.
Bir şey yapamazsın.
Sen var ya iç sessin sen. Sen iç sessin. İşte bu güzel. Sakin.
Ozan bura imkansız lan.
Sakin şimdi. Adım adım gidelim.
Abi.
Adım adım gidelim.
Vallahi imkansız harita açmışsın Hasan abi.
Adamsın iç ses. Güzel. Evet, evet, evet. Çok iyisin. Ulan aferin be. Bir de şuradan yardır.
Ümidi çekil.
Glide yap, bir şey yap.
Ümidi gel.
Glide yap, bir şey yap. Lütfen. Oo, hayır öldüm. Ama alayım ki iç ses şeyi. E, almış olayım.
Ozan dinlen dinlen, çok gitme dinlen. Ozan bak buraya gel şimdi.
Tamam aldım. Aldım mı? Ne oldu?
Aa, aa.
Oha!
Burayı nasıl geçeceğiz?
Oha!
Ne oluyor arkadaşım orada?
Oha!
Ne yaptın lan Emrecan?
Neler yaptı?
Abi! Kur'an çarpsın var YouTuber'lara yemin en iyi hareketlerden bir tanesini yaptı Ozan.
Oh.
Beni de aşağı attı şerefsiz.
E ben göremedim ama kardeşim, ne manası var? Bir şey söyleyeceğim. Şimdi gördüm.
Ozan duvarda wallride yaptım, bitirdim. İmkansız yeri.
Nasıl?
Vallahi mı? Helal olsun sana Emrecan.
Allah çarpsın abi.
İmkansız yeri geçmiş. Helal olsun demekte.
Emrecan.
Hayır! Ulan ne dandik bir motorsun sen.
Allah.
Kanka ben duvarın arkasına basıp düştüm.
Küçücük. Gençler küçücük bir hareket yaptık.
Oğlum.
Yamuldu ya.
Ozan da başa mı attı seni?
Hasan abi. Hasan abi.
Efendim.
Evet abi tabaşı aldı.
Allah çarpsın motorla wallride yaptım.
Lütfen. Lütfen, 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 lütfen.
Lan bu arada ben videoda olmam lazım diye. Çok güzel harita.
Lütfen işte bu.
Aa!
Ama, ama checkpoint, ama checkpoint.
Niye öldüm?
Nine, nasıl, neden, niçin?
Hasan abi sen neredesin?
Ya siz o karşıya nasıl zıplıyorsunuz la?
Çok iyi gidiyorsun iç ses. Çok iyi gidiyorsun iç ses. İşte bu. Glide yap, glide yap.
Abi işte oraya çok zıplamak çok zor.
Göremiyorum ki.
Ozan.
Aldım ulan.
Abi.
Tamam güzel.
Nasıl zıplıyorsun oraya?
Abi hızlı gitmem lazım. Bir dakika.
Oo, oo. Şuradan geçsem ne olur?
En baştan belli mi
Hayır, ne yapıyorsun? Böyle saçma bir motor olur mu?
Abi böyle bir şey.
Çekildim.
Hadi. Hayır. Evet güzel. Yeter gari.
Abi benim adam burada niye ölüyor?
Al onu gari. Al onu. İşte bu, geldim şükür ya.
Ya ben oynamıyorum ya.
Güzel. Hadi bakalım. Evet bu. Devam. Anam aşağı düştüm. Bir dakika. Abi çok zormuş ya.
Hasan abi.
Abi ileride var ya, Ozan ileride daha imkansızı var.
Ne yapacağız gençler
Bence bu
Kanka.
burada?
haritayı burada bitirip ikiye geçelim.
Dur devam edelim canım ya. Daha yeni başladık sayılır.
İyi abi, zevkli ya.
Zevkli, bence de zevkli.
Dur bir dakika.
Ozan çok heyecanlanıyorsun Ozan.
Kanka heyecanlanma değil, Hasan abi hızımı kesti orada.
Oha! Oha hayır! Sonuncuya kadar gittim.
Abi sonuca kadar gitmek kolay zaten.
Abi.
Oradan sonrası zor.
Ah.
<laughs> Tamam ne atalım?
Onu bir defa yaşadım senin yüzünden. Oğlum kahvaltı giremeden gittim çıta düştü de.
Oo, efsane bir hareket yaptım.
O yüzden şimdi çekeceğiz.
Yok ya.
Gelmem ki vallahi gelmem.
Gelirsin.
Ozan! Selamun aleyküm.
Hasan abi yaptın mı?
<laughs> Yaptım sonunda.
Aa yaptı. Ama sen
Ümit abi
Vallahi yaptım ama.
checkpoint almamışsın Hasan abi.
bağlan hadi.
Ne yapmışım?
Checkpoint aldın mı?
E oğlum önümde araç gösteriyor. Checkpoint falan değil.
Bitirdiler mi haritayı?
Evet az kaldı.
Lan bitirdiler.
Dur bakalım ne yapıyor göreyim.
Hasan abi <laughs> checkpoint aldın mı?
Bilmiyorum, bakacağım oğlum.
<laughs> Ulan, ulan
Almışım işte.
Almış.
nasıl gömüldüğünü gördün mü? <laughs> Şap diye ses geldi lan.
<laughs> Buradan yardırıp mı gitmemiz lazım yoksa yavaş yavaş mı?
Hayır hayır ha, hayır yanlış yere. Bekle. Oo!
Hadi be! Lan oradan nasıl?
Hasan abi bekleyeceksin, orada bekleyeceksin.
Oha! Aa suya batıyorum oğlum. Tamam. Aa dur geçemedim. <laughs> Bir dakika.
Hadi hadi Hasan abi.
Batıp batıp çıkıyorum oğlum suya.
Hadi Hasan abi.
Ne yapıyorsun? Sakın bana dokunma. Geçtim ulan orayı, tamam. Yeşilde ne oluyordu?
Yeşilde ya. Hayır.
Bir şey olmadı, tamam devam.
Oley be. Yeşili geçtim abi.
Tamam. Hayır beni yamulttu o. O tekerime takıldı ya. Abi tap tepeden başlattı, inanmıyorum be.
Bu ne? Geçtim. Emrecan.
Var ya gençler ya, sabah beri uğraşıyoruz. Impossible bir harita. Ama Ozan'ı ve Em, oğlum şeye oturmuyor artık.
Hasan abi sen hala burada mısın?
İyice yalama oldu. Öyle bir şey var ya bu haritada. Hani motor yalama oluyor falan. Şuraya bak, atı veriyor aşağı beni. <laughs>
Bak Hasan abi yanlış yapıyor. Orada bekleyeceksin. Kalkmasını bekleyeceksin. Bak atla.
Ya oğlum zaten D N F olduk. Dur havada D N F olayım.
Aa.
İşte bu. Allah'ım şükürler olsun D N F olduğuma hiç bu kadar sevinmemiştim ya. İkinci haritamıza geçiyoruz. Bakalım burada da Dead Run'ımız var. Nasıl bir Dead Run'mış göreceğiz.
Ümit babo.
Oha sen bu efsane eski efsane bir şey miydi?
Ve
Ben park...
hatırlamıyorum ama resmi hoşuma gitmişti. Dur bakalım.
Ne
Yok yok zor değil.
Bolt Crazy Dead
yapacağız burada?
Onlara vuracağız.
Run.
Tamam abi.
Arkadakini şey zannettim.
Bakalım neymiş.
Oha tipin değişti lan.
O zaman şu şeyler var ya.
Abi.
Kafalarına düşüreceksin. Onlara ateş etme sakın.
Şunları.
Emrecan'la
Geçerlerken ama şimdi düşürme.
Abi biz niye rapçiye döndük? Rapçi gibi olduk.
işte şeyi verdi.
Nereden başlıyor Ümit abi?
Haritada gözüküyor. Bak en yukarıdalar. Görüyor musun?
Emrecan'la biz ekibiz şu anda gençler. Oba hop bir de
Şurada. Evet.
Zoom yap gözüküyor.
yuvarlandık.
Aynen aynen abi gördüm.
Sen niye ona bindin?
Emrecan'ın kafasına sık.
Dur bakayım. Emrecan öyle bildiği bir şey var herhalde.
Abi yoksa
Evet evet.
Pekala.
ölürsün.
Pekala.
Çok yüksek.
Aha bir sesler geliyor. Oba! Ulan tepe taklak iniyor ya. <laughs> Bunları düşüreceğiz.
Hasan dur bir, Hasan dur bir, dur bir, orada dur bir.
Tamam durdum. Beni kaldır. Hayır saçmalama Emrecan. Hayır Emrecan saçmalama. <laughs> Emrecan saçmalama.
<laughs>
O dişlerini yediririm sana. Gel buraya.
Hadi atlayın artık.
Ah!
Hayır foklar şey yapıyor gibi.
Ya araba düzelmiyor. Bak bana vuruyorlar Hasan abi.
Oğlum iyi de biz aşağı aşağı inip duracak mıyız yoksa bunları mı
Bana vurmayın bana.
Hayır abi birazdan yürüyeceksiniz.
düşürür?
Hayır yani o şeyleri mi düşüreceğiz asıl? Hayır aşağı düşüyorum, inanmıyorum ya. Abi yok böyle bir şey.
Ana parkur bile yapamadı.
A, takla attı.
Ozan sıkmayın Ozan, canım az. Ozan öldüm öldüm.
Vurdum.
Vurma lan, vurma vurma.
Aa böyle bir rezillik olabilir mi ya?
Ya öldüm oğlum, vurma Hasan abim ya.
Ulan senin gibi oyunun ben.
Aa, Ümit abi nasıldı?
Vay arkadaş ya.
Oğlum bilerek yaptı abi, beni öldürdü Hasan abi.
Oğlum niye vurdun?
Kim?
Niye? Niye vurmuyor muydu?
Numara yapma.
Vallahi numara yapıyor, yemin ederim numara yapıyor.
Allah belanı versin.
Ben seni uyarmıştım.
Ümit abi dedi ki. Ümit abi dedi Emrecan'a sık dedi.
Devam ediyoruz bakalım.
Yani Ozan'ın çirkefliği yüzünden.
Birinci turu Birinci turu kaybettik, hiç önemli değil. Ben bir de aşağı düştüm saçma sapan o zıplayan şey.
Hasan abi nasıl kaybettiğimizi söylersen.
İşte ben aşağı düştüm.
Ne?
Gerisini hatırlamıyorum.
Kaybetmedik ki.
Ben görmedim yani.
Ozan bana sıktı, ben de Ozan'ı sıkacağım arkadaşlar şimdi.
Ha yalana bak. Arkadaşlar
Allah çarpsın.
Ha şimdi ya şu şey
Allah çarpsın deme ya.
Yemin ederim.
Dedran'ı göremedik ki arkadaş. Dedran'ı bir göreydik bari.
Ben sıkacağım abi Ozan'a, umurumda değil dedim.
Vallahi sıkacaksan sık. Şimdi
Sıkacağım abi, beni öldürdü ya.
vay terbiyesiz. Bana da bırakırsan bir tane Emrecan. Sağ ol bırakmadığın için.
<laughs> Abi unuttum vallahi unuttum.
Yani bir insan hani bu kadar
<laughs> Abi vallahi bu vallahi unuttum, özür dilerim. Yenilir şimdi abi.
başka da yok.
Ana vicdanım sızladı abi, Kur'an çarpsın vicdanım sızladı.
Hadi bakalım yürüyün biraz. Yürüyün de parkur görelim. Nerede bunlar?
Abi iniyoruz parkura doğru.
Hadi bakalım.
Sizin o arabalı yerdeyiz.
İndireceğimiz bir şey var mı?
Aha! Abi
Öldürdüm.
Emrecan sıkma ya.
Emrecan beni öldürdü. Bir şey yapmamıştın.
Abi Allah çarpsın Ozan zannettim. Yemin ederim Ozan
He he
Emrecan'ın çirkefliği, Emrecan'ın çirkefliği.
zannettim. İntihar ediyorum, intihar ediyorum, intihar ediyorum.
Ya intihar etsen. Tamam abi ben beni öldürdü, çıktım zaten son round herhalde.
Değildi abi son round.
Ya Emrecan ya.
Ümit abi vallahi Ozan öldürecektim ya, o da beni öldürdü.
Düşüreceğim bir şey var mı tepesinde? Yok bayağı. Aha indi aşağı o da. Havada vurur muyum?
Ozan sen var ya çirkef bir şerefsizsin Ozan.
Vay vay.
Ozan.
<laughs> Ozan inişine bak ya.
Abi her şey Ozan yüzünden.
Yalana bak ya.
Oynayamadık ki abi.
Ya bir göremedik hadi. Pekala devam ediyoruz.
Adam direkt oyunu kapattı ya. <laughs>
Ee, Ozan da düştü. Emrecan Ümidi vurdu. Ozan Ümidi vurdu. Bir şeyler oldu. Karıştı ortalık gençler.
Ya Ozan beni vurdu.
Ve tamam artık adam gibi oynan işte round'u görelim ya. Hadi yavrum.
Ozan benim için öldürsene lan onu.
Öldü. Yemin et.
Ümit abi saklanıyor bak, saklanıyor.
Şaka şaka lan yapma da bir Hasan abi bir parkur yürüsün.
Tamam.
Şimdi bundan ineceğiz mecbur.
Ümit abi hareketimi gördün mü, efsane hareketimi?
Ama lütfen düşme saçma sapan. Lütfen.
Oğlum şu parkuru bir yap artık hadi, efsane hareketi bırak.
Lütfen. Abi niye bu takla atıyor bu salak arabaya? Seninki de öyle takla atıyor muydu?
Ozan bana sıkmayacaksın. Ya geri zekalı Ozan yüzünden aşağı düştüm abi.
Sıkmadım. <laughs> Sıkmadım.
<laughs> Ya var ya. Oğlum siz ne, ne biçim oyun oynuyorsunuz? Ben anlamadım ki sizi.
Abi nasıl düştü? Aşağı.
Abi ateşten korktum, sağa doğru yöneldim.
Bu da takla atacağım diye çıldırıyor bu araba.
Mermi geliyordu.
Dur geri gel.
Hasan abi nasıl iniyor?
Oğlum öyle arabanın önünü falan kontrol edemiyorum ki.
Ümit abi nasıl öldüğümü gördün mü?
Baksana bodoslama iniyor ama sağa sola sapmasın yeter.
Ümit abi nasıl öldüğümü gördün mü?
Oğlum malsın lan.
Hasan abi burada arabayla inmeyeceksin.
Gördün mü?
Arabayla inmeyeceksin.
Tamam tamam indim indim.
Hasan abi normal zıplaş da koş arkadan.
<laughs>
Hangi arkadan? Yön ver yön.
Yön ver bana, yön. Hadi sen.
Ben kimse neden güldüğümüzü bilmiyor ya. Ya Ümit abi anlatsın, sen sus.
Aa, aa merdiven varmış Hasan abi.
Aha. Oha. O ne la?
Ümit abi anlat.
Ümit abi buradan nasıl geçecek anlatır mısın?
Ozan sen mi indireceksin arabaları ben mi?
<laughs>
<laughs> Ümit abi sen indir.
Ümit abi anlat anlat. Ümit abi.
Ümit abi mesela Hasan abi burada ne yapacak ya?
Devam ediyorum ben. Gençler ben devam ediyorum parkuruma. Her şey iyi gidiyor.
Ümit abi takdir alsana. İndirdi la.
Ya indi. Allah. Hayır.
Nereye gitti
Hayır.
Oha.
Hasan abi?
Hayır.
Hasan abi nereye gitti?
Abi şey çarptı ya. Yel değirmeni, onu
Ümit abi nereye
Ümit abi gördün mü ne oldu?
görmedim.
doğru gitti Ümit abi?
Ümit abi görüyor musun?
Abi inanmıyorum ya.
Abi ben çirkeflik yapmadım.
Ne, ben vurmadım ki bir şey yapmadım.
Yel değirmenine çarptım gençler. Gördüğünüz gibi sonuncu olduk. Helal olsun. Ümit yok.
Ümit abi nerede?
Ee, oyundan attı Ümidi.
Attı lan attı.
Ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Attı mı abi?
Sizlerden güzel bir beğeni bekliyorum gençler. Eğer bu videoyu beğeniyorsanız beğen butonuna
Birinci, birinci benim abi.
Birinci benim lan.
gömçürün çocuğum, gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi kokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı. İşte bu. Sevgiyle kalın.
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın. Cansınız.